Selam dostlar, selam. Hoş geldiniz kanala, hoş geldiniz. Ayıp olmazsa da bir aşağıdan abone olursanız çok güzel. <laughs> Bugün çocukların yetişkinlerle yaşadığı kavgalara bakacağız. Yani tartışmalara bakacağız. Hani kavgada tam denmez. Hani bilirsiniz mahallede büyüklerimizle yaşadığımız bazı tartışmalar olur. Mesela ben mahallede maç oynarken bir tane Mehmet amca vardı. Allah onun bahçesine top kaçırtmasın yani. Bir top kaçtı mı onun bahçesine daha da vermezdi. Mehmet abi buradan selam olsun, büyüdüm ağzını burnunu kırar. <laughs> Şaka şaka, hürmetler Mehmet abi. Yani kısacası büyüklerle küçüklerin kapışmasını izleyeceğiz. Bakalım nasıl videolar bizi bekliyor. Hadi bakayım, lafı fazla uzatmadan o halde videoya geçelim. Ama geçmeden önce gel buraya, yaklaş yaklaş, bir aşağıdan bir kontrol et, bir bak, bir like atmış mısın atmamış mısın.
Atmadın diye tahmin ediyorum sen galiba.
Eğer attıysan sen zaten bir tanesi. Seni çok öpüyorum. Hadi o halde videoya geçelim. Hadi bakayım, let's go. Ben TikTok'ta bir tane Sigma bir tane çocuk gördüm. Benim canım Sigma. <laughs> Ya ne rezalet şaka yaptım az önce. Ha, başladı. Ne oluyor lan? Çocuğun duruşa bak, tam sıkıntılı çocuk duruşu bu.
Kimi sağladın? Sana ne? Sana ne Allah Allah? Sen öğretmenine de mi böyle konuşuyorsun? Sana ne? Sen öğretmenine Sana ne? Ne demek sana ne?
Çocuk sana ne diyerek sınıf annesinin bütün dediği cümleleri kırıyor. Burada iki tane nokta var. Videoyu bitirelim, söyleyeceğim.
Ya sana ne Allah Allah? Her şeyi bilmek zorunda mısın? Evet, her şeyi bilmek zorunda değilsin. Ben bu sınıfa sınıf annesiysem ben her şeyi bilmek zorundayım. Bana ne Allah Allah, bir sınıf annesi. Sanki dünyanın ağası. Yok öyle bir şey be. Öyle herkes istediği gibi. Aa, kaymakam, başkan, olabilseydi herkes istediği gibi olurdu.
<laughs> Çocuğun dediğim gibi duruşundan sıkıntılı olduğu belli. Bak kendini savunuyor, tamam mı? Ama birazcık saygılı değil sanki. Birazcık hafif azıcık saygısızlık yapıyor gibi sınıf annesine. Sınıf annesi de köşeye sıkıştırmış çocuğu. Ben hani tamam çocuk alfa, beta, sigma ne varsa bütün ne skill'ler varsa hepsi onda var gibi gözüküyor da birazcık daha saygılı bir ve düzgün bir şekilde söylese şu çocuğu şu an alkışlıyordum. Zeki ama terbiye yok. Sanki dünyanın ağzı. Tabii ki de videonun başını bilmediğimiz için yorumlarda çoğu kişi çocuğu desteklemiş. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtin. Sizce kim haklı? Çocuk mu haklı, sınıf annesi mi? Ha. Arkadaşlar ben ufak bir aydınlanma yaşadım az önce. Sınıf annesi velilerin arasından seçilen kişiydi. Onu hatırladım. Çocuk birazcık haklı gibi de yani. Evet, sosyal medyanın en psikodeli çocuğu Allahsız Buğra'yı izleyeceğiz birazdan.
Gözümün içine bakar mısın? Bu oyunun kuralları vardı değil mi? Anladım. Birbirimize vurmak, itip kalkmak.
Ya anne her zaman biliyoruz ya, niye söylüyorsun?
Ama seni uyarmak zorundayım.
Biliyoruz ya, ona niye söylüyor?
Ya anne.
Bu evde bağırarak konuşmak da yok.
<laughs> Orada dadı şey diyor.
Buğra.
Hani çocuğu uyarmaya çalışıyor. Diyor ki hani bu evde bağırarak konuşmak yok diyor. Bakalım çocuk ne yapacak?
Anne!
Bu evde bağırarak konuşmak yok. Demek zorundayım.
Anne!
Anne.
Anlıyoruz ya.
<laughs> Yanlıyoruz ya diyor. <laughs> Bu sandalyeler yanlıyoruz demek istemiş. Buranın niye yanlamasına karışıyorsunuz siz?
Anlıyoruz ya.
Tekrar etti.
Buğra lütfen.
Tekrar etti.
Hayır.
Hayır.
Lütfen. Hadi kalk.
Aha, çocuğun içinden 3 harfli çıktı. Hayır. Oğlum çocuk saldırıyor lan.
Buğra mola paspasına gitmemek
Oğlum içinden ne çıktı çocuğu? <laughs> Acaba bir şey söylüyorum. Kamera kapanınca hani terbiye etmek için güzel bir dövüyorlar mı burayı merak ediyorum.
Odasının kapısını kapatıyorsun.
Oğlum çocuğun bakışlara bak. Ciddiyim, kutsal damacındaki var ya hani o suyu atıyorsun kutsuyorsun ya kızı. Aynı onun gibi bak.
öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor.
İçindeki iblis çıkıyor. <laughs>
Süre başladı.
Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya
Evet, zombiye dönüşüyor Buğra şu an. Oğlum annesi ağlıyor lan. Arkadaşlar bakın siz siz olun. Şu dünyada annenize babanıza çok değer verin ve annenizi babanızı sakın üzmeyin. Anne ve babanın değerini kaybedince anlıyorsunuz. Hayattayken değerini bilin. Burayı burada örnek almayın.
Sakin oluyorsun, tamam mı? Sen zayıf oldukça bu devam edecek.
He.
Bu öfke devam edecek.
Doğru.
Anlaştık mı? 8 dakika.
Bura 8 dakika kalabilirsin bence o alanda. Biz bir alandan son çıkan kazanır yapıyoruz.
Süper Dadı vurabilmesi için ona müdahale
2-3 saat duruyoruz ama. <laughs> Bak Bura. Ben orada olacaktım var ya, diyeceğim kamerayı kapatın, kamerayı kapatın. <laughs> Bura mum gibi olurdu.
ve Süper Dadı bu kriz anını atlatabilmek için harekete geçiyor.
Gelin lütfen.
Süper dadı <laughs> dediğimiz kadın çok melek gibi insan. Bura onu da çıldırttı herhalde. Bir başka video.
Hadi ya. Topla. Senin o çocuk dediklerin böyle. Anne. Tamam. Senin dediğin çocuk dediğin bu. Böyle bak şöyle yürüyor. Çocuk şöyle koşturuyor. Böyle bir şey var mı? Çocuk dediğin kırlarda koşturur.
Şu an bu çocuk annesine çocuğa nasıl bakılır onu anlatıyor.
Senin dediğin gibi şehirde böyle oturup da telefonla böyle değildir çocuk. Çocuk böyle evde bir şey verip de değildir.
Çocuk.
Çocuk dediğin onunla ilgilenmenle büyür. Çocuk dediğin böyle olur.
Vay. Vay.
Senin istediğin gibi dört dörtlük çocuk şu. Tamam anneciğim yiyeyim. Çocuk dediğin bu değildir. Çocuk dediğin yukarı çıkar, yeri gelir küfür eder, yeri gelir konuşur, yeri gelir adam olur. Yeri gelir düğünü de olur.
Evet. Ben ikna oldum şu an.
Sen öyle olmadın mı?
Oğlum bu çocuğun içine filozof kaçmış galiba. Oğlum ben çocukken bu şekilde ifade edemezdim herhalde kendimi. Çocuk. Bir başka videoya geçiyoruz bak. Bak her zaman sıkıntı verecek çocuğun duruşundan belli olur bak.
Hayır anne, suyu verdiniz.
Bak duruş. Çocuk. Duruşu kes.
Hayır.
Aa bak hastane şu an.
O sizin olmayan beyninizi.
Ama.
Adamı hasta etmeyin.
Hop.
Beni hastanede konuşturmayın.
Küfür yok.
Dubai yok.
Küfür etmeyeceksen çıkıp gideceğim.
Küfür edeceğim çıkıp gideceğim diyor. Bak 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 tehdide bak.
Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim, istemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim.
Damar benim. Damar benim.
Başka bir şey yok.
Çocuk.
Kan benim, damar benim. Vermek istemiyorum. Çocuk vermek istemiyorum. Ben senin hastane uyuş.
Laflara bak hele hele hele.
Bu hastaneyi
<laughs> <laughs> Çocuk sonunda koptu gitti. Şimdi de yabancıların atışmalarına bakacağız. Bu yabancı ülkede yaşanan çocuk ve yetişkinlerin arasındaki tartışma ve kavgalara bakacağız. Bizim ülkemizdekini gördünüz. Şimdi yabancılar nasılmış onu göreceğiz.
Are trying to stop anyone from skating, but this skater's about to outsmart her.
Ha. Burada ne oluyor? Bakayım.
Hold on.
Ha, herhalde burada kaykay yapmalarını istemiyorlar. Engelliyorlar bak. Burada kaykay yapmayın tarzında. Yani İngilizcem yetebildiğince çeviriyorum bu arada.
Zor günler geçirdim. Günler oldu tabii benim.
Ha, bisikletle geçmelerini istemiyorlar. Ba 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 indi çocuk. Arabayı çekiyor lan. Oha. Çocuğa bak. Hadi devam edelim diyor. Oğlum. Aa geliyor, bisikletle geliyor. Vallahi bisiklet. Uy. Helal olsun be. Ama bir hafif kalçayı kırdı. Ama bak açıldı lan, pantolonu yırtılmış. Baba bak. <laughs> İki tane yanağa bak bak. İki tane yanağı da delinmiş. Burada da bir tane hoca sınıfın ortasında bir tane çocuğun saçını kesiyor.
Teacher Karen has just crossed another line. She's cutting this kid's hair as a punishment dollar van.
Kuaförlüğe falan mı başladınız? Ne yaptınız?
Yikes, Karen.
Oha bak çocuk şok oldu, kalktı.
Maybe forever.
İlk tane çocuğu çağırıyor. Gel buraya otur diyor. Saçını tutuyor. Niye yaptı oğlum bunu? Çocuk baktı böyle yapıyor. Devam ediyor oğlum hoca. Oğlum çocuk hiçbir şey yapmıyor lan. Ha daha yeni mi kalktın kardeşim? Aa next diyor. Sıradaki. Baba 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 bütün sınıfa doğru gidiyor. Ya oğlum hoca ne güzel işte bütün sınıfı bedavaya tıraş edecek, bu kadar işte. Niye gerildiniz ki?
Hates skateboards more than any other Kevin on this planet.
Aa bir tane daha abimiz park alanında direği sökmüş.
Breaking skateboards is not the answer, Kevin.
Aa kaykaya vuruyor. What diyor?
You're not supposed to be down here.
Ha, burada kaykay görmek istiyorum. Ben yabancı ülkede mis gibi yaşarım muhtemelen çünkü kaykay sürmeyi bilmiyorum. <laughs> Of of. Bak bak harekete bak. Abi nedense bazı büyükler de büyüklülüğünü bilmiyor. Hani direkt saldırgan tavırlar falan sergiliyor. Hoş değil yani. Tabii ki de büyüklere karşı saygı olacağız ama bazı büyükler var hani büyük gibi davranmıyorlar. Vallahi yumruğu koyacaksın otur. <laughs> Ha bak bisiklet süren çocuklar abi bir tane yetişkin alıyor bisikleti götürüyor.
Dude, she's stealing his bike. Stealing from kids is just evil, Karen.
Abi siz ne istiyorsunuz bu çocuklardan ya? Sürmesin, kaykay sürmesin. E nasıl enerjisini atsın bu çocuklar? Ha bak. Şu an bak bir diyaloğa girdiler. Arkadaşı gizli kameradan çekiyor. Beni takip et diyor. Takip etmiyor çocuk. Beni rahat bırak. Aa bisikleti aldı kaçtı. <laughs> Helal olsun lan. Helal olsun, koş. Let's go. Allah'tan bizim mahallede var ya bisiklet sürmeye fazla bir şey demezlerdi. Şu top olayı var ya. Kapıya çarptan o topu patlatmaya kadar giderdi yani. Sonra biz patlatan binanın camlarını indirdik akşam. Tabii bunlar tabii ki doğru davranışlar değil. Sakın öyle bir şey yapmayın. Aa baba baba çocuklara bak, ablayı nasıl sinirlendirmişler. Ablanın elinde bıçak var lan. Bıçak. Oy. Oğlum.
Abladan kaçıyor. Abla delirmiş. Bu tartışmak değil, bu bildiğin saldırı. Oy, oy, iki kişi. <laughs> Bir dakika. O kadının çocuğu sinirlenerek arabadan çıktı galiba. Annesini sinirlendirdikleri için.
The biggest mistake of her life messing with this skater, instant karma Karen twice.
Evet. Bir tane büyükle küçük arasında bak kaykay atmış. Aa, o telefonunu fırlattı çocuğu. Bak paten süren çocuklara karışıyor bak. Bir tane kadın. Çocuk diyor abla diyor hayırdır diyor. Ana ana ana. Ana telefonu düştü. Oy, çocuk fırlattı telefonu. Oha. Buradan git diyor. O telefonu ezdi, parçaladı. Biz büyüklerle iyi anlaşmaya çalışırdık lan. Şimdi bir tane yoldan geçen arabayla ablamız çocuklara sataşıyor. Bak çocuklar giderken bir laf atıyor ablaya. Abla geri geri geliyor hızlı hızlı. Diyor ki senin diyor o telefonunu diyor çok güzel bir yere <laughs> sokarım diyor. Ondan sonra o da diyor benim malım, dokunamazsın buna diyor. Kaykay da benim diyor. Telefon da benim. Bak nasıl. Baba yandaki çocuğa bak. <laughs> Arabasına tükürüyor salak, bak bak. Arkadaki çocuğa bak, arabasına tükürüyor bak bak. Bak salak ya. Ablanı zaten dövecek gibi duruyor. Oo, vuruyor. Oha, çantayı vuracak. Aa, vurdu da. Oğlum iyi dayandı lan çocuk. Ama abla yaptığın çok yanlış. Yani öyle vurulmaz <laughs> falan diyor. Yok hayır, şaka maka bir tarafa da gerçekten bir insan bir insanı vurmaya hakkı yok yani. Ben size bir şey söyleyeyim, hepsi bir kenara. Abi başka ülkede yaşayamam, ciddi söylüyorum bak. Oğlum bunların teyzeleri büyükleri falan hiç çekilmiyor. Tamam.
Gençleri de böyle bir atarlı giderli de.
Ya bizde mesela nasıldır? Böyle büyük hafif bağrına basar. Çocuk da saygıyı gösterir. Sonra da tatlı tatlı anlaşırlar. Oğlum ben bu ülkede yaşayamam ya. Vallahi bütün büyüklerin ellerinden öpüyorum ha. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben videoda gayet eğlendim. Böyle bir kavga, kargaşayı, kavgayı falan izlemeyi severiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer böyle tür eğlenceli, güzel videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Zaten bu dakikaya kadar like attığınızı düşünüyorum. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Eğer ki gelmesini istediğiniz video tarzları varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.
Been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it no cap when I kill this. I'm better.